Bafrahaber, gücü hizmetinizde.
Biraz daha açığa şöyle. Şuraya alalım. Az sükuneti sağlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gada ve ma tedri nefsun bi eyyi ardı temut. Sadakallahul azim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve innemâ tuvaffevne ucurakum yevmel kıyâmeh. Femen zuhziha anin nâri ve udkhilel cennete fekad fâz ve mel hayâtud dünya illâ metâ'ul gurûr. Sadakallahul azim. Helal ediyorum. Cenab-ı Mevlam helalleşmenizi, hüsnü şehadetinizi dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Ruhunu şad eylesin. Mekanını cennet eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Burada daha fazla yürekleri ağlamayın. Ne taraftan? Buradan mı, oradan mı? Şurayı bir
وسندنا ومولانا Ya.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Oğlunuz bir kaza kurbanı oldu, bir cinayete kurban gitti.
Evet, evet. Ekmek parası için çalışırken orada bir maskeli, yüzü maskeli olarak marketimize gelmiş bulunmaktadır. O anda paraları istemekte, o cebinde anahtar varken anahtarı şey derken o anda tabanca salmış karşındaki rakip. Ondan sonra orada bir tane bacağından atıyor. Ondan sonra yıkılınca bir de sırtından vuruyor. Benim bildiklerim bu kadar.
Evet, peki amca halen kaçan kişi aranıyor.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz buradan polis ekiplerine olsun, acınız büyük.
Yani evet.
Yani neler söyleyeceksiniz?
Ben baba olarak Allah kimseye evlat acısı göstermesin.
Amin.
Şimdi tabii ki bu suçluyu yakın zamanda yakalayıp ve cezasını çekmesini istiyorum. Evet.
En son Murat'ın en son bir isteği var mıydı böyle hani en çok ne yapmak isterdi Murat? Hayali var mıydı?
Hayali çocuğu olmuyordu. Geçen cuma, önümüz cuma Bursa'ya tedavi görmeye gidecekti ailesi.
Evet.
Evet.
En son ne zaman görüştünüz?
En son akşam görüştük.
Akşam görüştünüz.
Evet, evet.
Peki haberi duyduğunda neler yaşadınız yani?
Şimdi bir iş, ben Bulutoğlu'nda çalışıyorum. Çalışırken ben evde televizyon seyrediyordum. Ondan sonra geldi bizim Ahmet abi, Ahmet Bulut. Beni aldı götürdü. Dedi Murat dedi rahatsız olmuş dedi. Ve Medi Bafra'ya gittik. Medi Bafra'da bir baktık. Rahatsız dediler, şey dediler. Beni almadılar içeri. Ondan sonra bir dakika doktor geldi. Ondan sonra hastayı kaybettik dediler. Yani olay bu.
Peki çalıştığı şirketten sizi arayan oldu mu şu ana kadar?
Tabii elinden geldiği kadar imkanları kullandılar. Yani hiçbirimizi mağdur etmediler firma olarak.
Evet.
Allah razı olsun bunlardan. Durumlar öyle.
Peki var mı soru?
Ile diyeceğiz inşallah. Evet, değerli kardeşlerim.
Ekmek parası için burada çalışıyor.
Ümmü Seleme annemiz anlatıyor. Hazreti Peygamber'e koptu, bir vaveyla koptu. İnsanlar ağlamaya başladılar. Birisi dizini dövüyor, sen ölmeseydin ben öleydim, Allah benim ecelimi alıp sana verseydi diye dua etmeye veya beddua okumaya başladılar. Peygamberimiz buyurdular ki, La, Allah onu aldı. İnşallah şehitlerle haşreyler. Kardeşimizi de Allah yanına aldı. Böyle olmasını istemezdik ama şunu biliyoruz ki bir dakika daha uzamayacaktı. Birisi katil oldu, birisi yine zamanında vefat etti. <clears throat> فَاِنَّ الْمَلَائِكَةَ يُؤَمِّنُونَ عَلَى مَا تَقُولُونَ. Sizin dediklerinize amin diyen melekler var. Meleklerin aminine uğrarsınız, o beddualar sizi tutar. O zaman doğru şeyler söyleyin, güzel şeyler söyleyin. Ya Rabbi kardeşimizi affeyle diye dua edin. Melekler amin desin, Allah da onu affeylesin. Peygamberimiz diyor ki Ya Rabbi sen bu kardeşimizi su ile, kar ile, dolu ile yıka Ya Rabbi. Kema yunakka thevbul ebyadu mined-denes. Ya Rabbi kirli elbise nasıl su kendisine değdiği zaman temizleniyorsa, şimdi bu kardeşimizi kabre indiriyoruz Ya Rabbi. Onu yağmur suyu ile, dolu suyu ile, kar suyu ile yıka ve günahları terk.
Ayırma. Allah'ım bizleri sırat-ı müstakim çizgisinden ayırma. Sana layık bir kul olmayı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da hayırlı bir ümmet olmayı bizlere nasip eyle.
Muhterem kardeşlerim, hayatımız geniş bir okyanusta dolaşan gemiye benzer. Bizi nasıl bir istikbalin, nasıl bir geleceğin beklediğini bilemeyiz. Hadiseleri ve olayları sayfa sayfa yaşayarak ömür kitabımızın sonuna varırız. Her faninin mahdut ömrü olduğu hakikatine uyarak aramızdan yapraklar dökülmeye başlar. Gencecik hayatında yaratılış ağacından bir yaprak dün akşam düştü ve soldu. Toplum olarak bütün bu olaylardan dersler çıkarmalıyız. Büyüyünce doktor olmak isteyen çocuklar mirasları için ana babalarını Havadan geçinmek için ve hiçbir suçu olmayan gençleri nasıl öldürebiliyorlar ve nasıl canavarlaşabiliyorlar? Toplum olarak bunlara kafa yormalıyız. Havada yakalar bu ölüm, bazen denizde yakalar, bazen karada. Bazen suçlu oluruz, bazen suçsuz oluruz. Bütün bunlara kafa yorup, düşünüp, dersler ve ibretler çıkarıp, gereğini toplum olarak yapmalıyız. Şu gencecik çağında bu dünyadan göçen bu çocuğa, bu gence, onun ailesine ve onun çocuklarına yazık olmuştur. Toplum olarak bu konuda ciddi çalışmalar yapmalıyız ve birlikte hareket etmeliyiz. Değerli kardeşlerim, bu kardeşimiz hayattayken onu nasıl bilirdiniz? Mümin, muvahhid, salih bir kul olduğuna, iyi bir genç, iyi bir insan olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünya ve ahiretle ilgili haklarınızı ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Allah bu kardeşimizden, sizden, hepimizden razı olsun. Rabbim görünmeyen tehlikelerden ve kazalardan hepimizi korusun. Kardeşimizin yolu açık olsun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Şurayı al kaz biraz. Orayı yumuşaya alalım orada. Orayı biraz yumuşat. Yumuşat direkt alsın.
وما أنزلنا على قومه من بعده من
Yumuşayan yeri kardeş. Caner. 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 Şuraya yumuşayan yeri.
Abi yumuşayan yerler al ha.
إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Abicim az müsaade yapar mısın?
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون.
Az müsaade yapar mısın? Az çıkın oradan.
وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا.
Bafrahaber. Gücü hizmetinizde.